Küçük bir kasabada herkes tarafından çok zengin olduğu bilinen bir adam yaşardı. Fakat bu adamın kapısı kimseye açılmaz, selamı dahi zor alınırdı. Bir gün kasabaya yaşlı, yoksul bir adam geldi. Açtı, yorgundu ve bir lokma ekmek istiyordu. Herkes onu bu zengin adama yönlendirdi. Yaşlı adam kapıyı çaldı. Kapı açıldı ama yüz sertti. "Benim verecek bir şeyim yok," dedi zengin adam ve kapıyı kapattı. Yaşlı adam üzgün bir şekilde uzaklaştı. O sırada kasabanın en fakir insanı onu gördü. Evinde sadece bir parça ekmeği vardı. Hiç düşünmeden ekmeği ikiye böldü, yarısını yaşlı adama verdi. "Az ama gönülden," dedi. O gece zengin adam rüyasında büyük bir terazinin önünde durduğunu gördü. Altınları bir kefeye kondu ama kefe hiç ağırlaşmadı. Diğer kefeye ise bir parça ekmek ve samimi bir niyet kondu. Terazi hemen eğildi. Bir ses yankılandı. Allah katında zenginlik malda değil, merhamettedir. Sabah olduğunda zengin adamın ilk işi kapısını açmak oldu. Çünkü anladı ki insanı kurtaran serveti değil, kalbidir.